Merhaba arkadaşlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde eşkenar dörtgenlerle ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir kenarı A birim olan karenin alanı A kare formülü ile bulunur. Ebrar boyları birbirine eşit dört tane çubuk parçası ile önce bir kare daha sonra da bir eşkenar dörtgen oluşturuyor. Karenin alanı yüz birim kare. Demek ki bir kenarına A dersek arkadaşlar A kare eşittir yüzden bir kenarının on birim olduğunu buluruz. Ve eşkenar dörtgenin alanı altmış birim karedir. Bir kenarı on, yüksekliğine de H dediğimizde arkadaşlar H çarpı on eşittir altmıştan yüksekliğini altı olarak buluruz. Eşkenar dörtgenin yüksekliği nedir demiş. Cevabımız altıdır. Şekil birdeki A B C D eşkenar dörtgeni D köşesi A C köşegenin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Ve şekil ikideki gibi D noktası D üssü noktasına geliyor. E D üssü C yani şuradaki açı ile D E A açısı D E A şuradaki açının oranı sorulmuş sevgili gençler. Şimdi biliyorsunuz eşkenar dörtgende köşegenler açıortay oluşturuyordu. O yüzden şu açılar birbirine eşit. Hatta gençler burada bir katlama olduğu için de burası da bir açıortaydır ve burada iki tane nokta açının toplamı bir çizgi açıya eşittir. Şöyle yazalım. Alfa, alfa, iki alfa. Evet, böyle yazdık gençler. Sonra devam ediyorum. iki alfa, iki alfa ise burası dört alfadır ve burası da yüz seksen eksi dört alfa olacaktır. E, yüz seksen eksi dört alfa ise buradaki açı ile şu açı birbirine eşittir gençler. O yüzden yüz seksen eksi dört alfa olacak ve aradığımız açılardan biri dört alfa olacak. Hemen yazıyorum dört alfa. Kırmızı açı için gençler alfa ile iki alfayı toplayacağım. O da üç alfaya eşittir ve cevabımız dört bölü üçtür. Üçüncü soruda eşkenar dörtgenimiz var. A, B üssü, C üssü, D üssü eşkenar dörtgeni elde ediliyor. B, A, B üssü açısı. Neresi? Şurası. D üssü A, B açısının iki katıymış. D üssü A, B. Hmm, ben şuraya x dersem gençler burası iki x'tir. Devam edelim. Alfa açısı nedir diyor bize. Şimdi burada şöyle bir şekil var sevgili gençler. Bunlar paralel. Öyle değil mi? yüz beş ise yetmiş beş olur. yetmiş beş ile iki x'in toplamı buraya eşittir. O da yetmiş beş artı iki x'tir. Şimdi biz neyi biliyoruz? Bir de şunu. Ee, buradaki açı üç x ise arkadaşlar şuradaki açımızın da üç x olması lazım. O yüzden buraya iki x kaldı.
Şu kenar ile şu kenar birbirine paralel olduğundan pembe açıların toplamı yüz seksen olmalıdır. üç x artı yetmiş beş artı iki x eşittir yüz seksen, beş x eşittir yüz beş ve x'imizi yirmi bir buluruz. X'imiz yirmi bir ise alfa açısı şuraya eşittir gençler. Yani yetmiş beş artı iki x'e. Buraya yirmi bir yazarsam kırk iki olur. yetmiş beş artı kırk ikiden cevabımız yüz on yedi olur. Gelelim dörde. Şekil birdeki A B C D eşkenar dörtgenin şeklindeki kağıt B D köşegenine paralel olan D bir D iki doğruları boyunca katlanıyor. A ve C noktaları B D köşegeni üzerinde şekil ikideki gibi çakışıyor. Şekil birde A C uzunluğu on iki kök üç birim ve şekil ikide oluşan şekil düzgün altıgen olduğuna göre burası önemli. A B C D'nin çevresi nedir demiş. Eşkenar dörtgenin çevresi soruluyor gençler. Şimdi A ile C'yi birleştiriyorum. Zaten katlama sonucu şu kenar şu kenara eşit olacak. Bu kenar bu kenara eşit olacak. Kısacası burada dört eşit parça var. on iki kök üçü dörde böldüğümüzde bir kenarın üç kök üç olduğunu buluruz. Yani şurası neymiş gençler? üç kök üçmüş. Bu bir düzgün altıgen olduğu için şurası altmış derecedir, otuz derecedir, üç kök üçe eşittir. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç, doksanın karşısı altıya eşittir. Bunu şöyle tamamlarsak gençler zaten tam böyle şöyle diyelim A, B, D üçgenin orta noktasından geçtiği için şu kenar ile şu kenar eşittir ve altıdır. Biz burada eşkenar dörtgenin bir kenarını on iki olarak bulmuş olduk. Çevresi soruluyor. on iki çarpı dörtten cevabımız kırk sekizdir. Şekil birdeki A B C D eşkenar dörtgeni biçimindeki kağıt A köşesi D E doğrusu boyunca katlandığında sanırım şurası E. A B C D eşkenar dörtgenin köşegenlerinin kesim noktası olan A üssü noktasına geliyor. A E uzunluğu altı birim olduğuna göre eşkenar dörtgenin çevresi nedir demiş. Şimdi şekil biraz değişik olmuş arkadaşlar. Biz çizip bunu göstermeye çalışalım. Burayı da kesik kesik çizelim. Köşegen. Ve öyle katlanacak ki, evet şöyle yapalım. Öyle katlanacak ki bu kenar şuraya gelecek ve köşegenlerin kesim noktasına gelecek. Şimdi sevgili arkadaşlar şu kenar altı olarak verilmiş. Dolayısıyla burası da altıdır. Köşegenlerin kesim noktası olduğu için burada bir diklik vardır. Bu kenar bu kenara eşit. Demek ki karşımızda muhteşem üçlü var. Bu kenarda altıdır. Biz burada eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu on iki birim olarak bulduk. Çevresi ise on iki çarpı dörtten kırk sekiz gelir arkadaşlarım.
Evet. Sanırım şıklarda sorun var. Cevabı kırk sekiz olarak belirtmiş olalım. Altıncı soruda düzgün beşgen verilmiş ve eşkenar dörtgenimiz var. Bir kere eşkenar dörtgen olduğu için şu dört kenar birbirine eşittir. Düzgün beşgen olduğu için beş kenar birbirine eşit uzunluktadır. Bakın oradaki pembe üçgen ikizkenar bir üçgen oldu. Öncelikle şöyle çizebilirim. Paralellikten dolayı bu açı elli derecedir. Bir düzgün beşgenin dış açısı arkadaşlar üç yüz altmışı beşe böldüğümüzde yetmiş iki gelir ve yetmiş ikidir. yetmiş iki, elli daha yüz yirmi iki, yüz seksenden yüz yirmi ikiyi çıkardığımızda elli sekiz, elli sekizi ikiye böldüğümüzde yirmi dokuz, yirmi dokuz şeklinde buluruz. E noktası A B C D eşkenar dörtgenin köşegenlerinin kesişim noktasıymış. Dikkatli olalım. Bize diyor ki köşegenlerin kesişim noktası. A'dan gelmiş, B'den gelmiş. Demek ki burada bir diklik var. Hatta şöyle de açıortaylarımız var sevgili gençler. Şu köşe otuz derece ise burası on beş, on beş e, olacak. Sonra yetmiş beş, yetmiş beş olacak. E F uzunluğu dört birim ise E noktasından A B'ye inilen yükseklik de dört birimdir. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde yükseklik dört ise hipotenüs yüksekliğin dört katına eşittir. Ve gelelim alana. Şuradaki üçgenin alanı sevgili gençler dört çarpı on altı bölü ikidir. Bu alandan toplamda dört tane var. O yüzden çarpı dört diyorum. otuz iki çarpı dörtten yüz yirmi sekiz cevabına ulaşıyorum. sekizinci sorumuzda bir eşkenar dörtgenimiz var. Diklik verilmiş. Tabii ki köşegen verilmiş. E, köşegenlerin kesişim noktası birbirine dik kesmez mi? Hemen bunu yerleştiriyoruz. D F E noktaları doğrusal olduğuna göre sarı ve mor boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Oldukça kolay bir soru. Öncelikle gençler şuradaki üçgende Öklit uygulayarak G H uzunluğunu bulmaya çalışalım. Buraya x diyelim. X kare eşittir dört çarpı dokuzdan x'imiz altı gelir. Evet. Yükseklik altı. Peki buradaki üçgenin alanı nedir? altı çarpı on üç bölü ikiden otuz dokuzdur. Demek ki eşkenar dörtgenin şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir tanesinin alanı otuz dokuz, burada otuz dokuz, burada otuz dokuz, burada otuz dokuz olacaktır. Peki gelelim şu üçgenimize. Bu alanda otuz dokuz olacak. Ama önce kelebek benzerliğini uygulayalım gençler. Burada bir kenarına A dersek D C iki A olacaktır. birin ikiye oranı olacaktır. O zaman diyeceğiz ki K'nın iki K'ya oranı, iki B'nin dört B'ye oranı. Fakat G noktası kesişim noktası olduğu için köşegen uzunluğunu iki eşit parçaya böler. iki B artı dört B'den A C uzunluğu altı B olur. üç B üç B şeklinde böleceği için arkadaşlar Buraya B, buraya da üç B diyeceğiz. Şimdi az önce bir üçgenin alanının otuz dokuz olduğunu söylemiştik. Buraya A gelirse buraya karşı iki A gelir. üç A otuz dokuz ise A'mız on üçtür ve iki A sarı alan arkadaşlar yirmi altı gelir. Bize sarı ve mor alanların toplamı sorulmuş. Gelelim mora. Şimdi şöyle yapıyorum. A'ya karşı ve A'ya karşı aynı alan gelmeli. otuz dokuz bölü iki gelecek. Ama şöyle devam edelim arkadaşlar. Buraya da B diyelim. B olsun. B'ye karşı B gelsin. iki B'ye karşı iki B gelecek. A'ya karşı üç B geldi. Buraya da üç B gelecek ve mor alan burada dört B'ye eşit olacak. Bu üçgenin alanı toplamda altı B'dir. otuz dokuz eşittir üçe böl iki, üçe böl on üç. B'yi on üç bölü iki olarak buluruz. dört ile çarptığımızda da yirmi altı olarak buluruz. Sarı alan yirmi altı, mor alan da yirmi altı ve toplamı bize elli ikiyi verir. Gelelim dokuza. Karşımızda bir eşkenar dörtgen, bir de eşkenar üçgenimiz var. Eşkenar üçgen ise gençler şu kenar ile şu kenar birbirine eşittir değil mi? Zaten C B E eşkenar üçgen olduğu için şuralara altmış diyeceğim. yüz derece ise paralellikten dolayı burası da yüz altmış olacak toplam. A B E ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar yüz seksen eksi yüz altmıştan yirmi gelir. on derece on derece olur. Eşkenar üçgen olduğu için şu açı altmış derecedir. altmış eksi ondan x'i elli olarak buluruz. Daha soruyu okumadan yapabildik. Soru kolaymış gençler. Evet, gelelim onuncu sorumuza. Karşımızda bir A B C üçgen var. B D E F eşkenar dörtgen var. A B on iki birim, A C on dört birim ve burası da on altı birim olarak verilmiş. X nedir? Yine kolay, dikkatlice gidin arkadaşlar. Eşkenar dörtgen olduğu için B E köşegeni çizdiğimde burada bir açıortay oluşur. Burası x ise şurası da on dört eksi x'tir. Şimdi açıortay özelliğimizi uygulayalım. on ikinin on ikinin on dört eksi x oranı, on altının x oranı. dörde böl üç, dörde böl dört, içler dışlar çarpımı elli altı eksi dört x eşittir üç x, elli altı eşittir yedi x, x'imizi sekiz olarak buluruz. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle Ö S Y M tarzı sorularımızı da çözmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda yeni konumuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.